Çantalar elimde, kuşatıldım surların içinde. Bölünerek çoğalan insanların alarm seslerinde kendimi duymazken memnunum gizlice. Kararsız çabamla martı attım ben simitlere. Yanlış duraklar, imkansız isimler içinde kendimi bulmazken memnunum sinsice. Bu şehir ve zaman güreşirler halının üstünde. Koşsan da uzaklaşamazsın kıyısından bile. Şikayet trenler ve ayak sesleri içinde İstanbul'da kalsam.
Mehmet! Mehmet! Melisa! Bu ne bulaşık ya? Bakın yine bulaşıkları yıkamamak için yorgunluğu bahane edecekseniz hiç acımam ona göre. Yarın stajım var benim, dinlenmem lazım.
Bekleyen yürüyen merdiven teyzesiyle köprüde tıkanan yorgun argın Ikarus.
Mehmet! Mehmet! İyi misin oğlum?
Ne ara geldin ya? Hiç duymadım.
Kalk, ne uyuyorsun? Bulaşıklar dağ gibi duruyor orada.
Ne bulaşığı ya? Bir gün daha beklesin bulaşıklar. Zaten çok kötü bir gün geçirdim.
Hayırdır, ne oldu?
Köprüde adam biri intihar etmeye çalışıyordu.
Kötü olmuş be. Tam iş çıkış vakti intihar mı edilir?
Ya bırak dalgayı ya. Çevredekileri atla atla diye bağırıp duruyordu. Öyle şey mi olur?
Sen çok etkilenmişsin anlıyorum ama buralarda yenisin ondandır. Artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Zamanla alışırsın. Hadi kalk bulaşıkları yıka.
Ya bir rahat bırak ya.
Efendim? Buyurun benim. Evet tanıyorum arkadaşım. Efendim nerede? Tamam geliyorum. Tamam geliyorum.
Ne oldu oğlum?
Kalk oğlum kalk. Melisa karakoldaymış.
Ne? Ne alaka ya?
Bilmiyorum otobüste biriyle mi kavga etmiş ne? Gidince öğreniriz. Sen kalk Hollanda'dan Erasmus'la gel. 2 günde karakolluk ol. Hey Allah'ım ya.
Kızım sen hiç utanmıyor musun? Kalkmışsın gelmişsin burada milletin huzurunu bozuyorsun.
Bak komiserim, ben olaya karışmadım. İstedim ama koltuğumu kaptırırım diye de karışmadım. Bu kız anarşist midir nedir komiserim? Hırsız var diye bağırıp çağırıyor milletin ortasında.
Anarşik nedir ya? Erasmus öğrencisiyim ben.
Tamam tamam uzatmayın. Hadi çıkın dışarı. Kızım sen de bir daha söylediklerine dikkat et.
Cüzdanım çalındı benim. Ne diyecektim başka?
Kes tamam hadi çıkın.
Çok teşekkürler komiserim. İyi akşamlar komiserim. Saygılar.
Benim cüzdanım çalınıyor, ben suçlu oluyorum. Ne biçim bir yer burası? Sanki suçlu benim.
Memleketine hoş geldin kızım.
2 saat önce depresyondaydın sen, ne oldu? Hemen alıştın memlekete. Sen de alışırsın merak etme.
Neyime alışacağım ya?
Alışırsın alışırsın. Bir dakika Burhan Bey arıyor. İçeride çekme 2 dakika konuşayım. Buyurun Burhan Bey. Evet dinliyorum.
Ne oldu lan?
Elinin körü oldu bir sus. Evet. Tamam o saatte orada olacağım. Tamam Burhan Bey. İyi akşamlar.
Ne oldu?
Allah kahretsin ya. Stajın Beylikdüzü'ne alınmış.
<laughs> Sabah 6'da kalksan yetişirsin ya. Şimdiden gitmen gerek yok.
Lütfen olsak Beylikdüzü mü?
Edirne'ye taşın artık bence. Orası daha yakın.
Çantalar elimde, kuşatıldım surların içinde. Bölünerek çoğalan insanların alarm seslerinde kendimi duymazken memnunum gizlice. Kararsız çabamla martı attım ben simitlere. Yanlış duraklar, imkansız isimler içinde kendimi bulmazken.